Ama senin yüzünde hep var abla.
Arkadaşlar boyama yapalım. Olur mu? Mesela şu gözüne yapsak güneşi olur.
Orada boyama yap.
Ya tamam, buraya git, buraya git. Gel. Gel şurada.
Evet, bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenliğimizin yüz beşinci yılı. Ee, sahalardayız, Yalova'dayız. Standımızda, çocuklarımızla beraber bu e, önemli günü kutluyoruz. Herkesin e, bayramı kutlu olsun.
Sayın Başkanım, stand açmışsınız. Standınızda yoğun ilgi görüyor. Standınızda şu an neler yapılıyor? Bahseder misiniz?
Standımızda şu anda çocuklara yönelik etkinliklerimiz var. Boyama çalışmaları, şekerlerimiz, kurabiyelerimiz, hediyelerimiz, bayraklarımız ve artı Ümit Öz- Özdağ için e, imza kampanyamız halen devam ediyor. Maalesef bildiğiniz gibi Ümit Hocamız rehin ve biz onu yanımızda istiyoruz.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz. Şimdiden sizin tekrar bayramını kutluyoruz ve bütün Yalovalılarından.
Teşekkür ediyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun.